Evet sevgili öğrencilerim, bugün saatler konusuyla ilgili alıştırmalar yapacağız hep beraber. Küçük bir konu tekrarımız ve testlerimiz olacak. Haydi çok vakit kaybetmeden başlayalım. Burada bana saat biri göster diyor. Bakın akrebi ve yelkovanı yok saatimizin. Saat biri göstermem için benim ne yapmam gerekiyordu? Akrebim hangi sayının üstüne gidecekti? birin üstüne gidecek. Peki yelkovanım kaça gidecek? on ikinin üstüne. Böylece saat birimi oluşturdum. Saat kaçtır diyor bana. Hemen elime kalemimi alıyorum. Akrebim ikide, yelkovanım on ikide. Demek ki neymiş benim saatim? B şıkkıymış, ikiymiş. Evet, diğer sorumuza geçelim. Çocuklar saat kaçta okula gidiyorlar diyor. Hemen akrebime bakıyorum. sekizi gösteriyor, yelkovanım on ikiyi gösteriyor. Neymiş şık? C şıkkıymış. Saat sekizde okula gidiyorlarmış. Zamanı ne ile ölçeriz? Siz bunun cevabını çok iyi biliyorsunuz zaten. Zaman takvimle mi ölçülür, tartıyla mı yoksa saatle mi? Ne kadar komik şıklar değil mi? Tabii ki saatle. A şıkkı yani. Yukarıdaki saatte üçün üzerinde olan kolun adı nedir diyor bana. Hemen bakıyorum üçün üstündeki kol, kola. Dikkat ederseniz daha uzun ve ince. Akrep biraz daha kalın ve kısa. Ama yelkovan biraz daha ince ve uzun. Neymiş yani cevap? Yelkovanmış. Saatin gösterdiği zaman aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu benim için artık çocuk oyuncağı, öyle değil mi? Hemen akrebime ve yelkovanıma bakıyorum. Saatim yediymiş. A şıkkı. Geçtik yarım saatlere. Akrep iki sayının arasında ve yelkovan altının üzerinde oluyor. Yarım saatin diğer adı buçuklu saattir çocuklar. Hemen şuradaki saat şablonuma bakıyorum. on iki ile birin arasında akrebim var ve altının üzerinde de yelkovanım var. Yani saat kaçmış? on iki buçukmuş. Tam saat ve yarım saat çocuklar. Tam saatte ne oluyordu? Yelkovanım on ikinin üstünde oluyordu. Yarım saatte ne oluyor? Yelkovanım altının üzerinde oluyor.
Hemen diğer soruma geçtim. Yandaki saatin gösterdiği zaman aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Hemen bakıyorum. Akrebin dokuzla onun arasında. Yelkovanın altının, altının üstünde. Saatim kaçmış benim? Dokuz buçukmuş. Ali burada Kur'an okuyor. Ali saat kaçta Kur'an okumaya başlamış? Hemen bakıyorum saatime. Ali saat yedi buçukta Kur'an okumaya başlamış. Yelkovan altının üstündeyse yarım saat mi tam saat mi oluyordu? Tabii ki yarım saat oluyordu. Soru cevap etkinliğinde görüşürüz canlarım.